Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle olumsuz stres yükünden ve kendini yorgun hissetmek durumundan bahsedeceğim. Sebepsiz yere ortada herhangi bir uyaran yokken bir anda kendimizi yorgun, enerjimiz düşük, modumuz düşük hissedebiliriz. Bugün içerisinde de olabilir, bütün gün de bu şekilde gidebilir. Mesela şu sözleri çok duyabiliriz etrafımızdan ya da kendimizden. Yataktan kalkasım yok, bugün hiçbir şey yapasım yok, canım hiçbir şey yapmak istemiyor, öylece durmak istiyorum şeklindeki sözleri kendimizden ya da etrafımızdan duymuş olabiliriz. Bu durumda olumsuz stres yükünün kişinin üzerinde çok fazla kaygıya neden olduğunu ya da bazı durumların fazlasıyla rutinleştiğini söyleyebiliriz. Rutinleşme, sorumlulukların, sorumlulukların artması ve bu sorumlulukların belli bir döngü haline gelmesiyle başlar. Rutinleşme döneminde kişi rutinleşen maddelere göre kendisini sorumlu hissetmektedir. Gün içerisinde belli şeyler yapıyorsa bunu sorumluluk olarak rutine bindirir ve her seferinde bunu yapmazsam olmaz, bunu yapmam gerekiyor şeklinde düşünür, yapar. Bazen otomatikleştirir rutinlerini, bazen de farkında olarak yapar. Ama bir süre sonra enerji düşüklüğü, mod düşüklüğü dediğimiz durum ortaya çıkar. Kendime çok zaman ayıramıyorum, hızlı duygu geçişlerim oluyor, hızlı öfkeleniyorum şeklindeki sözleri yine kendimizden ya da etrafımızdan duymuş olabiliriz. Bu sözler rutinin bozulmamasından, yüksek kaygıdan ve sorumlulukların kısır döngüye girmesinden kaynaklanıyor olabilir. Olumsuz stres yükü de tam da burada devreye giriyor aslında. Tıpkı yapmış olduğumuz işlerin, sorumlulukların gibi duygu ve düşünce sistemimiz de rutine binmiş oluyor. Her gün aynı şeyleri yaparken aynı şeyleri hissediyor ve aynı şeyleri düşünüyoruz aslında. Herkeste otomatik düşünceler mevcuttur. Otomatik düşünceler zihne belli belirsiz şeklinde gelen düşünce akışlarıdır. Tıpkı bir haber kanalında alttan geçen yazılar gibi. Şu anda beni dinlerken aklınızdan geçen, zihnin arka planından geçen düşünceler otomatik düşüncelerdir. Şu an bu konuyu ben size anlatırken bir sonraki cümlem arka plandan geçiyor. Bazen odaklanıyorum, bazen otomatik olarak odaklanarak bunu size aktarıyorum. Bu otomatik düşüncelerin olması normal. Peki olumsuz stres yükünde bu otomatik düşünceler neye dönüşüyor? Fonksiyonel olmayan düşünce yapısına dönüşüyor. Hani ben değersizim, başaramıyorum, yapamıyorum noktası vardı ya şemalarımız. Otomatik düşüncelerde, yani fonksiyonel olmayan otomatik düşüncelerde Bir süre sonra kısır döngüye, rutine binmiş oluyor. Kendimizi enerjisiz, modumuz düşük hissetmemizin sebebi olumsuz stres yükünün doğurmuş olduğu fonksiyonel olmayan otomatik düşünceler ve duygulardır. Bir işi otomatik olarak yaparken her gün aynı yoldan işe gidiyorsak, iş yerine geldiğimizde aynı şeyleri yapıyorsak ya da evin içerisinde aynı işleri yapıyorsak, günümüz hemen hemen aynı geçiyorsa bir süre sonra burada hissetmiş olduğumuz duyguya, otomatik olan ve fonksiyonel olmayan düşünce yapısına şartlanabiliyoruz. Orada kişi kendine of canım sıkıldı ya, hep de aynı şeyi yapıyorum farkındalığını hissettiği an bir anda modu düşmeye başlar. Bu bir. İkincisi, enerjisinin bittiğini hissettiği zaman yapmış olduğu iş yükünün kendisine ağır geldiğini de hissetmiş oluyor aslında. Her gün bu kalemi buradan buraya koymak bile bir süre sonra kalemin yükünü ağırlaştırabiliyor kişide. Bu da fonksiyonel olmayan otomatik düşüncelere neden oluyor. Çok yoruldum, canım bir şey yapmak istemiyor durumu, enerji düşüklüğü. Rutinin olumsuz strese yol açtığını, bu da enerjimizi düşürdüğünü söylemiştik. Ama kısır döngüye binen rutinin. Rutinler güzeldir ama kısır döngüye binen rutinler sağlıksızdır. Evet, gelelim kilit noktaya. Peki neler yapabiliriz bu durum için? Rutinlerimizi çok küçük farklarla değiştirebiliriz. Her gün aynı yoldan gidiyorsak gideceğimiz yere alternatif yol varsa bunu tercih edebiliriz. Her gün aynı işleri yapıyorsak eğer, aynı işleri yapmaya devam etmek zorundaysak eğer, aynı işleri yapalım ama içine küçük bir iş daha sığdıralım. Mesela her sabah dosya incelemek zorundaysak, masa başı işinde çalışıyoruz diyelim. O zaman kahvemizi alarak inceleyelim. Arka plandan çok hafif müzik gelsin. O şekilde inceleyelim. Rutinlere farklı şeyler katalım. Her gün aynı masa başında oturuyorsak masamızın yönünü değiştirebilir ya da masanın üzerine size iyi gelen farklı süsler alabilirsiniz. Küçük minik çiçekler ya da yapay çiçekler ya da biblolar alabilirsiniz. Önemli olan burada beynin algılamış olduğu rutini, beynin algılamış olduğu kısır döngüyü değiştirmemiz. Tabii ki bunlar sizlerin yapabilecekleri. Psikolojik desteği lütfen ihmal etmeyelim. Psikolojik destek bu konunun hangi noktasına devreye giriyor? Sosyal işlevselliğimizi bozmaya başlamışsa, akademik başarımızı, iş hayatımızı etkiliyorsa, kendimizle olan ilişkimizi, çevremizle olan ilişkimizi etkiliyorsa eğer bu mod düşüklüğü, enerji düşüklüğü dediğimiz, olumsuz stres yükü dediğimiz durumlar, o zaman mutlaka ruh sağlığı uzmanından yani bizlerden psikolojik destek almanız gerekiyor.
Evet, bugün sizlerle enerji düşüklüğü, mod düşüklüğü ve olumsuz stres yükünden bahsettik. Eğer sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumları üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz iletişim bilgilerimiz mevcut, aşağıdan geçecektir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın ki videolar yüklendiğinde size haber gelsin. Hoşça kalın.